Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son versiyonu Seus T T iki bin elli beş modeli. Cihazımız iki antenli dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. dört programlı altın, altın parçacıkları, su, mükemmel bir cihaz. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani beş yüz metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında iki yüz, define amaçlı maksimum on metre derinlik alabilirsiniz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor demiştim. Şimdi bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli ve P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bir tane düğmesi var. On off düğmesinden altın konumunu açıyoruz. Cihaz sadece altına duyarlıdır. Biraz uzaklaştım. Arazi kısa test çalışması yapalım. Bakın cihazı tutuyorum. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yürüyorum, ilerliyorum. Ben ilerledikçe cihaz kendini geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi normal cihaz altın konumunda altın yönünü verdi. Artı cihazda ne var? Altın parçacıkları, yani nugget, işlenmemiş altın. Onu da bulma özelliğine sahip ve su arayan arkadaşlar için, sondajcı arkadaşlar için iki yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani onu da şöyle anlatayım. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttuk. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar götürüyor. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Ve nokta atışı. Su burada diyor. Şimdi bu ürünü biraz önce anlattığım gibi Hedef Dedektör bünyesinde kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli ve P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıp baktıktan sonra parasını verip, verip alıyorsunuz. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk altı senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım müsait. Takıldığınız bir şey olsa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Şimdilik iyi günler.